Resulullah geleceğe dair bazı haberler vermiştir. Allahü Teala, Resulüne bildirdiği için onun bildirdiklerini bilirdi, anlamında, Peygamber Efendimiz gaybı bilirdi, demek caiz olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de, Allahü Teala, dilediği Resul gaybı bildirir, buyuruluyor. Allahü Teala bildirirse, Resulullah da, değer Resuller de gaybı, gelecekte olan şeyleri bilirler. Peygamber Efendimizin, bildirilen gaybları bildiğini belirten üç ayet meali şöyledir. Allah gaybı herkese bildirmez. Ancak dilediği Resul müstesna, mucize olarak ona bildirir. Çünkü her peygamberin önünden ve ardından gözcüler, melekler, salar. Cin 26-27, ila Bey Beydavi tefsiri. Allah, müminleri bulunduğu şu durumda bırakmaz, temizi pisten ayırır. Allah size gaybı da bildirmez. Ama Allah Resullerden dilediğini seçip, ona gaybı bildirir. Artık Allah'a ve Resullerine inanın, eğer iman eder, müttaki olursanız, sizin içinde çok büyük bir ecir vardır. Ali İmran, 179. O, gaybın bilgilerini, vahiy ile bildirilen gizli şeyleri sizden esirgemez. Tekvir, 24. Resulullah Efendimizin mucize olarak gelecekten haber verdiği, bir zaman gelecek diye başlayan hadisi şeriflerden bazıları şunlardır. Bir zaman gelecek, insanlar, yalnız parayı düşünüp, helal haram düşünmeyecekler. Buhari, din alimi kalmayacak, din adamı yerine geçirilen cahiller, bilmeden fetva verecek, herkesi, doğru yoldan çıkarmaya çalışacaklar. Buhari, İmamlar, amirler namazı öldürecek, vaktinden sonraya bırakacaklar. Müslim, Allah'ın kitabının dışında uyacağımız bir şey yok diyenler çıkacaktır. Ebu Davud, kişi, dinini ve dünyasını ancak para ile ayakta tutabilecek, altını gümüşü, parası pulu olmayan rahat edemeyecek. Taberani, peygamberim diyen yalancılar çıkacak, benden sonra peygamber gelmeyecektir. Mişkat, peygamberim diyen birçok yalancı çıkmıştır. Sonra gelenler, önceki alimleri cahillikle suçlayacak. İbni Asakir. Hacca, hükümdarlar, devlet başkanları, gezi için, zenginler ticaret, fakirler dilenmek, din görevlileri de gösteriş için gidecekler. Hatip Bağdadi. Sünnet, bidat gibi çirkin, bidat da sünnet gibi rağbet görecek. Sünnete uyan garip olacak, yalnız kalacak. Bidat tuyan, çok yardımcı bulacaktır. Şira. Kafirler için gelmiş olan ayetleri, Müslümanları kötülemek için delil olarak kullanacaklar. İbni Ömer, bazı bid'at ehli fırkalar, müşrikler hakkında inen ayetleri, Müslümanlar için. Diğer bazı bid'at ehli kimseler de münafıklar hakkında inen ayetleri, eshabı ı Köram için delil gösterdiler. Resulullah'ın mucizesi meydana çıktı. 23 Mart 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Ramazan Ayvallı.